Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde de açıortay konusuna devam ediyoruz ve uygulamaları diyeceğiz. Yine üç, üçgende iç açıortay ve dış açıortay teoremlerinin uygulamalarını yapmaya çalışacağız. Evet, ilk sorumuz şöyle. Şimdi burada e, herhalde bahsettiğimiz olay var. Bir öncekinde onu kullanamadık ama iki tane açıortay arasında kalan açı doksan derecedir. Çünkü alfa alfa, beta beta, iki alfa artı iki beta yüz seksen, alfa artı beta doksandır. O zaman doksan, sekiz, on beş, on yedi. Doğru mu? O zaman burası on. Yani yapacak bir şey yok değil mi? D B on burada. sekiz, on beş, on yedi özel üçgeni bilmiyorsak bile Pisagor uygulayabilirdik yani. sekizin karesi artı on beşin karesi şeyin karesine eşit. D, D E'nin karesi. Şeyde uyguluyoruz. A, D, E üçgeninde dik üçgen Pisagor teoremi uyguluyoruz. Çünkü şurası doksan derece. Yani sekiz, on beş, on yedi aklımızda tutmasak bile orada uygulayarak bulabiliriz. Tamam. Böyleyse kolay bakalım hadi. Şimdi e, köşe taşı sorusunun başındaki kolay oluyor. Diğerleri zor olabiliyor. Yani dediğim gibi gizlenme vesaire olmadığı müddetçe direkt gördük mü yaparız yani. Hadi bakalım. Şimdi A B C üçgeninde doksan derece verilmiş. Neresi doksan derece? Nasıl yani? B A E doksan derece. Hmm, şurası doksan. Şöyle uzatsak mesela da gerek var mı? Neyi soruyor bize? B D'yi soruyor. Burayı soruyor. Şimdi dört A'ya altı A. O zaman şimdi burası dört K'ya şey iki K'ya üç K olacak. Doğru mu? İç açıortaydan iki K'ya üç K diyebiliriz buraya. Burada başka ne uygulayabiliriz? Şimdi dış açıortay uygulamaya çalışsak gelir mi buradan dış açıortay yani? Şunun tamamının oranı. Bir dakika ama dış açıortayı görmek lazım. Bak işte gizden çağırdık galiba. Gizlenmiş dedik. Şöyle mi uzatacağız acaba ya da böyle mi uzatacağız şimdi? Değil mi? Ya niye şey olmuyor? Şöyle uzattığımızda bir açıortay bulabilir miyiz acaba buradan? Şimdi şöyle. Burası bakın alfa. Şurası doksan derece. E burası da doksan derece o zaman. Tam buradan uzatıyorum ya ben. Doğru mu burada o zaman? Yani şu kısım doksan, şu kısım doksan ama. O zaman bir dakika şöyle diyeceğiz buraya. Şimdi bir dakika. Şunun hepsini sileyim artık. Gizlenmiş var. Bak gizlenmiş olduğumuz sıkıntı demiştik. Çağırdık direkt galiba. Vallahi.
Şimdi şurasını alfa dedik. Şurasını alfa dedik. Beta dedik. Alfa artı beta doksan. Ama burası alfa ise burası beta olacak o zaman. Tamamını çektiğimizde. Doğru mu? Bu kadar. O zaman burada bir gizlenmiş açı var. Bak, açı, dış açıortay var. Gördünüz mü? Gizlenmiş açıortay var. Hadi bakalım. Ne yapacağız o zaman? D B'nin buraya iki K üç K demiştik. üç K, iki K, üç K demiştik. iki bölü üç eşittir B D artı tamamı. B D'ye K, A dersek A artı tamamı. A artı on. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda üç A eşittir iki A artı yirmi. A eşittir yirmi. Şurası yirmiymiş. B D yirmi harbiden. Doğru mu? Evet. Bakın gizlenme oldu mu biz bulacağız ha. Biz bulmamız lazım. Acayip. Gizlendi mi orada bölmesek mesela burada açıyı göremeyiz. Gizlenmeden kastım buydu yani. Siz uzatacaksınız. Açıortay olduğunu yakalayacaksınız. İşte gizlenme çok tehlikeli. Göremediğiniz zaman sınavda çözmek zor. Yani hiçbir kurala bağlı değil bakın. Kural gerekmiyor. Yani dış açıortayı çekip gizlenmişi siz bulacaksınız yani. Olay sadece o. Yani direkt görünmüyor da gizlenmiş olarak geliyor. Evet, şimdi dört K beş K olayı var. Değil mi? İç açıortaydan hemen şunu söyledik. Bunda kimse kızmaz. dört K'ya beş K dedik buna. Ama nerede bir gizlenmişi var acaba? Nereden çeksek ki? Şimdi mesela şuna da alfa alfa dedik. Beta beta dedik. Tamam peki. Nereden çeksek acaba? Şöyle çekelim bence. Benim ilk, çünkü bu tarafta ya bak. Ben öyle düşünüyorum. Çektik şuradan. Şuradan çekelim. Bakın. Alfa iki alfa artı iki beta doksan ya. iki beta alfa burası da alfa, gördünüz mü? İşte böyle bir sıkıntı var yani. Yine gizlenmiş bakın burada. Dış açıortayı yakaladık. Çok fena yakaladık. Acayip yakaladık. Yani dört K bölü beş K dört bölü beş eşittir x bölü tamamı. X artı dokuz. beş x eşittir dört x artı otuz altı. X eşittir otuz altı. X otuz altıymış. Bir öğrencim demişti. Oho hocam siz bunları yakalamak mı diyorsunuz? Öyleyseniz zaten süpersiniz yani. Hatta kralın küpüsünüz. Yani ne diyeyim artık yani kral çarpı kral çarpı kral o derece. Yani bunlar sıkıntı yok. Görebiliyorsanız geometride harikasınız zaten. Göremezseniz bakarsınız. Nereden uzatacaksınız? Bakacağız. Duruma göre. Yani ben peki nasıl anladım? Hani x buradaysa madem deyip hani öyle bir uzattığımızda otomatikman gizlenmiş dış açıortay görülüyor. Evet. Şimdi ya burada, burada görünmüyor. Yani hiçbir gizlilik var mı burada? Sadece şöyle yapılmış galiba. Bakın şurası doksan derece, dokuz, on iki, on beş galiba şurası. Doğru mu? Ha, şurada da bir bilgiler verilmiş. Şimdi bir dakika. C K N C'nin dört katı. N C'ye A dersek N C'ye A dersek C K dört A mı oluyor? dört A. O zaman beş A. dokuz, on iki, on beş. beş A on beş ise Şimdi beş A eşittir on beş ise o zaman A eşittir üç. Demek ki A üç ise arkadaşlar o zaman burası üç oluyor. Burası on iki oluyor. Şimdi dış açıortay zaten burada bariz belli. Bunda bir sıkıntı var mı? Yok gibi duruyor ama on iki on iki burada nasıl kullanacağız? on ikinin tamamına oranı bunun buna oranı dememiz gerekiyor değil mi burada? Hmm. O zaman şöyle bir şey mi var burada? Alfa alfa beta beta ya burada. on iki on iki burası da beta o zaman, doğru mu? Burası da beta olması bize ne sağlar? Beta olması ne sağlar? Alfa artı beta doksan. Tamam. Şimdi burada da şöyle bir ilginç, ilginç durum var. Bu kez de A C K üçgeninde dış açıortayı kullanacağız. Şimdi burada e, x'in tamamının oranı, yani x'in e, on beş artı x'e oranı eşittir dokuzun on iki, yani üçe böl üç, üçe böl dört. Şimdi içler dışlar çarpımı yaptığımızda dört x eşittir. Ee, çıkar mı oradan ama bir dakika. X'in x artı on beş oranı dokuzun üçün dörde oranı x'in tamamının oranı diyebilir miyiz ama açıortay da burada ama kullanılmaz ya. üçün tamamını on beş, dokuzun on oluyor. üçün dört. Açıortay kullanabilir miyiz? Şöyle mesela kullansak şu açıyı dış açıortay desek. Başka bir yerden mi çekeceğiz acaba? Peki şöyle kullansak buna üç dedik, buna on iki dedik şimdi. Buna üç a'ya, buna x a dedik. Tamam, bir de öyle kullanalım. üçün x'e oranı üçün x'e oranı on ikinin tamamına oranı. Ben niye o aklıma gelmiyor ki? on ikinin tamamı on beş artı x oranı diyeceğiz değil mi bu kez? Şimdi burası ee, doğru bakın. Tabii direkt çıktı bence. Direkt çıktı. on iki üçün ya da şöyle de yapabiliriz. üç kere dört, üç kere on beş, kırk beş artı üç x eşittir on iki x, dokuz x eşittir kırk beş, x eşittir beş. X beş burada. Doğru cevabımız D şıkkı. X beş. Evet. Yani bunun buna oranı ben niye öyle düşünmedim ki? Daha önceye kadar çözdük ama ben aklıma gelmedi arkadaşlar. Gizlenmiş bir şey aradım ama direkt çıktı aslında. Evet, mesela burada altmış altmış hemen bir tane çektiğimiz zaman bakın buradan bir altmış daha geliyor, gördünüz mü? Yani böyle bir gizlenmiş var burada. Şimdi artık e, A C iki A B A B altı A C on iki. Tamam, peki bu verilmiş bize zaten. Şimdi altmış altmış yüz yirmi altı on iki. Şimdi o zaman başka ne kullanabilirim burada ben?
Yani x'in altıya oranı onun tamamının oranı mı olacak? Şimdi ama neyi kullanacağız ki? A C on iki, A B altı zaten. Başka neyi kullanabiliriz burada? altı altı, pardon. altıya on iki iç açıortay da var burada. altıya on iki, bire iki yani. bire iki kuralı var. Burası A ise burası iki A. Tamam. Şimdi x'in altıya oranı. Şimdi bunu kullandık ya, iç açıortaydan dolayı bire iki oranı A'ya iki A'ya dedik. Dış açıortayı kullanacağım şimdi. X'in altıya oranı iki A'nın tamamına oranı. iki A'nın üç A'ya oranı. Bunlar gitti. altı üçün iki katı, x de ikinin iki katı yani dört. Bu kadar. Böyle bir gizlenmiş. Bunu aslında bir şeyde öğretmenliğe ilk başladığım yıllarda bir soruyu çözemiyoruz. Mesela buna benzer bir soruydu. Dış açıortay uygulamamız gerekiyormuş. Bir de iç açıortay. Bu da görem-, görünmüyor yani. altmış altmışlarda bizim bulmamız lazım. Yani öyle bir durum da var yani. Burada yine Allah'tan vermiş, hemen gördük. Ama e, iç açıortay ve dış açıortay kombinasyon bir soruydu ve altmış altmış olduğunu bizim görmemiz gerekiyordu. Çok zorlanmıştım yani. Evet. Ve ne kadar çok bol soru o kadar farklı görüş açısı demek aslında ama göremediğiniz zaman da olmuyor yani. Görebilmeniz gerekiyor. Gizlenmesi çok sıkıntılı. Ha bu ne kadarı okuldaki sınavlarda sorulur onu bilmiyorum. Yani o, o konuda bir şey söyleyemeyeceğim ama üniversite sınavlarında sorulabilir. Evet. Bu dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde ne yapıyoruz? Dış teğet çemberine bakacağız. Ondan sonra herhalde bitiriyor muyuz? Bitiyor. Aynen. Bir sonraki derste arkadaşlar dış teğet çemberde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.